Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Koçtaş'a gidiyoruz. Koçtaş'ta şahane indirimler var arkadaşlar. O kadar güzel indirimler var ki hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. Gerçekten güzel ürünler de var. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli. Verdiğiniz destekler için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Destekleriniz çok kıymetli arkadaşlar. O zaman biz bir önce videomuza geçelim. Bu güzel ürünlerle sizleri baş başa bırakalım. Video ile alakalı yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Size gösterelim. Mesela peşin fiyatı 700 liraymış arkadaşlar.
Bak açıkları şurada.
709 lira. Taksitli fiyatı da 760 lira.
Hı hı.
Bu şekilde bak şu açıkları göster, çok güzel.
Dur bak şöyle. Bir dakika.
Ben şunu beğendim biliyor musun? Şu yeşili.
Evet, o çok güzel duruyor ya. Mesela sonra başka ne?
Farklı modeller de var.
Şu da 600, dur bakayım, 565'miş şu.
Bu daha uygun. Bunları da gösterelim. Bu mesela 680.
680 yazıyor.
Bu şekilde.
Güzel şeyler var. Bak bu aynalarda 450 liraya düşmüş. Renkleri falan çok hoş.
Çok güzel şeyler buldum.
Vazo mu bunlar?
Vazo bunlar. Kaç paraymış?
550.
550 lira. Ne tatlı değil mi? Hemen bu renge gitti elim.
Hı hı.
Bu rengi sevdiğim için bak şu da var.
Bak onların çeşitleri de var. Onlar da 550'ymiş.
Çok güzel.
Şunlar.
Bunlar da mı 550?
Evet.
Şu ikisini çok beğendim.
Boğumlu olanlar.
Çok güzeller. Bunlar da birbirine uygun. Şunlar ikisi birbirine uygun. Değişik.
Bunlar ne?
Bakayım.
400. Dur bakayım. Şunlar 450.
Ay bunlar da çok tatlı. Porselen bunlar biliyor musunuz? Çok güzel.
Şu da 245. Bunlar. Bak onun şöyle yeşil rengi de var.
245. Yeşili de var. Güzel şeyler var.
Güzel şeyler var. Yeni bunlar.
Hepsi yeni gelmiş.
Hı hı.
Şöyle nevresim takımları da gelmiş yeni. Bak bunlar da çift kişilikleri 1039 lira. Tek kişilikleri arkadaşlar 1000 liraymış.
Hı hı.
Ay 900 lira pardon.
909.
Şaşırdım pardon. 900 lira. Bence iyi.
Hı hı.
Bak şöyle gösterelim çeşitlerini. Fiyatlarını söyledik zaten. Şöyle bakayım farklı yeni model gelmiş mi? Bir bakalım. Biz uzun zamandır çekmedik Koçtaş'ı.
Bakalım. Aynen bayağı oldu değil mi?
Ha, bayağı oldu. Bir gelip çekelim dedik.
Mesela bunlar sanki farklı gibi.
Şunlar değil mi?
Aynen. Nevresim takımları. Şöyle bir öyle ışığa getirdi anne ya.
Şöyle göstereyim. Şöyle düz olanlar 160, 200'e 220 ölçüleri var.
Mesela bu çift kişilik.
Lastikli çarşafı var. Bir de yastık kılıfları var.
Hemen şuradan fiyatına bakalım.
Kaç var?
1200 lira. Hı hı.
1200'e iyi bence. Bir de Koçtaş'ın nevresimlerini kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Size bir soralım. Ben de almayı düşünüyorum.
Hı hı.
Şöyle herkese bir fikir olur.
Markası da şu Formea diye bir şey. <laughs> Bu ne?
Yani bunu kullandınız mı?
Pike.
Aa, bu da yine çift kişilik pike.
O da yeni bak. Fiyatı ne bunun?
919'muş.
Çok güzel ama.
Yani bu sanki biraz pahalı gibi geldi bana pikeye göre.
Biraz pike olarak biraz pahalı ama bence nevresimler uygun.
Nevresim daha uygun sanki.
Biz daha önceden ben almıştım nevresimlerini. Hala kullanıyorum. Çok güzel buranın nevresimleri.
Bayağı da oldu. Hala var yani bizde.
Ne yırtıldı ne bir şey etti.
<laughs> Şunlar da satenmiş. Ne yazıyor?
1400 lira bunlar.
Aynen.
Bunlar çift kişilik sanırım. Bak bunlar.
Yani bu tek kişilik ama tek kişiliğin fiyatı yazmıyor. Çift kişilik 1400. Büyük ihtimal tek kişilik de 1200 gibi bir şeydir.
Aynen. Bunlar saten olduğu için bunlar biraz daha pahalı oluyor.
Saten olduğu için evet. Şunun rengi.
Aa, ne güzel. Nevresim seti.
Peki bunun fiyatı nerededir?
Bunun fiyatı ne, bunun markası? La Somel.
Şunlar galiba. Dur bakayım. Gel gel.
Nerede?
Bunların farklı rengi işte.
Aynen bunlar.
769 yazıyor.
Tamam, 769 fiyatları.
Evet, çift kişiliği 769.
İyi.
Tek kişiliğini bilmiyorum artık.
Yastık kılıfı var. Yalnız bunların çarşafı yok.
Aynen, çarşafı yok. Ama renklerini gördün mü? Ay, şunların harika renkleri.
Bak şöyle. Bak şöyle yansımasın da. Şu ikisini bayıldım, bittim.
Tamam, bir resmini çekeyim ben.
Çok güzel. Bak bunun farklı rengi de var arkada. Bir de şunu gösterelim size.
Kiremit rengi. Şöyle bej rengi.
Belki şunu da beğenebilirsiniz. Bu renk her yere uyar.
Hı hı. Bir de şöyle lacivert var.
Lacivert de mi var?
Şu bak.
Aa, süper.
Bir de şöyle kahverengi var.
Kahverengi var. Renk bol.
Bunu geri koyalım. Heh.
Renkler bol. Çeşit çok.
Bunlar ne?
Bakalım, lastik çarşaf sanırsam.
Çarşaflar aynen.
Evet, dediğim gibi lastikli çarşaf. Bunların fiyatı 469 liraymış.
Hı hı. Boyutlarına göre değişiyor fiyatlar bu arada.
Boyutuna göre değişiyor. Mesela bu
Bu 100'e 200'müş. Evet, bu senin dediğin fiyat şu.
100'e 200. Yani bu tek kişilik. Çift kişilikleri nerede? Var mı şunlar?
470.
460, 470 lira.
E yine aynı fiyat. Nasıl oluyor?
Aa, bunların 510'dur.
510 galiba. Aynen.
Şu.
160'a 200, 510 çift kişilikleri o.
Şu. Ama burada çift kişiliği ben bulamadım. Bunlar da 100'e.
Yani bilmiyorum ki. Nerede?
Şunları da size gösterelim perdeleri. Şöyle bir tanesini söyleyeyim. Mesela 140'a 270, 1599 lira. Şöyle gösterelim. Bunların karartma perde.
Bunlar şey değil mi? Karartma perde oluyor. Fon gibi.
Bakalım fiyatlarına. Bu 1000 lira. Değişiyor yani.
Modeline göre.
Modeline göre değişiyor fiyatlar. Şöyle gösterelim size. Bunları çok seviyorsunuz. Bak şunun rengine bak.
Aa, çok güzel rengi.
1050 lira bu da. Şuna bak ne kadar güzel. Şöyle.
O da çok güzel.
Bu da güzel.
Çok güzel bir yeşil.
1050 lira.
Şunu göstereyim. Bu da yine 1529 liraymış.
Karartma perde.
Evet, de şu sağ taraftaki tüllere bakalım mı?
Gel onlara da bakalım.
Şöyle yavaşça geçelim.
Bak şöyle türler var. Bunların fiyatları da 1329 lira.
200'e 270'miş ölçüsü.
Genelde fiyatlar böyle zaten görüyorsunuz fiyatları.
Hı hı.
Şimdi tek tek söyleyip de sizi sıkmak istemiyoruz.
Bir sürü şey var çünkü model.
Yani sıkılmanızı istemiyoruz. Şöyle gösterelim.
Aynen.
Fiyatlar bu şekilde.
Bir fikriniz olsun.
Buna bayıldım. Bak bunların fiyatları da uygun. 670 liraymış bunlar.
Hı hı.
Bunlar onlara göre daha uygun. Öyle söyleyelim. Bak bu pahalıymış 1200.
1180.
Böyle şeyine göre, kalitesine göre arkadaşlar. Şunlarda da 3 al 2 öde kampanyası varmış şu şeylerde.
Store perdelerde.
Store perdelerde.
Yazıyor fiyatları zaten.
Zaten fiyatları yazıyor. Hı hı.
120 200 1469, 140'a 200 1469. Niye aynı fiyatlar?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Neyse, 3 al 2 de varmış bir de bunlarda.
İşte 3 tane alacaksınız. 2 tane parası ödeyeceksiniz. Öyle bir bayıldım arkadaşlar.
Şu halılara.
Bunları size ilk defa gösteriyoruz. Türkmen halısıymış. 160'a 230. Yeni gelmiş bunlar. Bak 6599 lira. Şuna da bayıldım. O para verilir yani.
Hı hı.
Evinizde şuna kadar güzel görünür. Şu da çok güzel.
Çok hoş.
Bak bu da halıymış. Bu da 3359 lira.
160'a 230. Hı hı. Bunların rengi çok hoşmuş ya.
Çok canlı güzel renkleri var baksana.
Baksana.
Harika.
Şu yukarıdakiler nasıl?
Onlar da iyi. Sade. Sade sevenler. Mesela şu ortadakini ben beğendim.
Hı hı. 3500 120'ye 180'miş.
Onun yanında bir tane daha var. O da güzel.
1600. Şu da 3500 120 180 bu yukarıdakilerin hepsi.
Çok güzelmiş.
Şunlar.
Aa şu siyaha bitti.
Dur bakalım.
Siyah ne kadar güzel duruyor.
160'a 230.
2799 lira. Bu siyah da çok hoşuma gitti.
Hı hı. Şu uzaktan da bir göstereyim de.
Çok ağır duruyor.
Heh.
Şu altındakileri söyleyelim bir de.
Onu biraz sağa çek, fiyatı kesin o şurada kaldı.
Şurada mı?
Ha ha bak.
Bak bu da güzel.
4600.
Şu. Bu da her yere uyar.
Aynen.
Çok sade bir renk. Güzel bir renk.
Şu 3129.
Altındaki. Şöyle.
Aynen.
Bu daha uygunmuş fiyat olarak.
Şu kırmızıyı gördün mü?
Aa çok güzel ama fiyat yok. O da çok güzel. Hoşuma. Bak şöyle halı var. 160'a 230. 3199 liraymış bu halı.
Hı hı.
Bak şu altına bakalım. Şu da güzel.
Dur bakayım çekeyim şuradan da.
Çek onu. Bak şu.
Heh. Aa, fırsat ürünüymüş bu.
Fırsat ürünü zaten. 4839 lira. Bu da güzel duruyor.
160'a 230 yine ölçüsü de. Bir tane de turuncu bir şey var. Ha şu şu.
Nerede? Şu mu?
Evet.
Aa bu da güzel. Bu 3859 lira. Bu da 160'a 230. Tam salon halıları bunlar.
Hı hı. Biraz da küçük halılara mı baksak?
İyi.
Acaba fiyat var mıdır şunlarda ya?
Hep büyüklere bak. Şöyle bak.
Hı hı.
Etnik halı mı bunlar?
Aynen.
Ay ne güzel.
Aa, fiyatları üstündeymiş.
80'e 300.
Tamam, süper.
2199 lira. Şuna bayıldım.
Hı hı.
Ne kadar güzel. 80'e 300. Bizim şeye de olur biliyor musun?
Bunların hepsi 80'e 300.
Mutfaklara.
Bak o da.
Şunun rengine bak.
Ya bayıldım.
Çok güzel renkleri var. Bir de şu var. Bak. Mutfağınıza hangisi uyarsa. Hepsi fiyatlar aynı biliyor musun?
Evet. Şu farklıdır.
Bu şey ne kadar?
<laughs> Aha. Bu daha ucuz. 1900.
Bunun 100.
120'ye 180.
Ay ne güzel kız bu. Şu kalitesine bak. Makinede de yıkanır bunlar biliyor musun?
Hı hı. İnce şey.
Şuna bayıldım.
Makineye girer yani bence.
Çok güzel rengi var. Mesela şu alttakine bakalım.
Hı hı. Şöyle hızlıca bir göstereyim.
Güzel halılar var.
Böyle. Yani şey bak uzunları var. 80-300'leri var. Bir de 120-180'leri var. Hepsinin takım yapılabilir aynen.
Takım yapabilir. Aynen aynen.
Bir de şu yandakilere bakalım o fiyatları varsa.
Tamam.
Aa bak bak bunları yeni gelmiş ve fiyatları da var, süper.
Jut baskı dikdörtgen 80'e 150 900 liraymış. Bunlar yeni gelmiş. Herhalde bizim sesimizi duydular.
Hı hı.
Geçen geldiğimizde hiç fiyat yoktu.
Etiketi yok hiçbirinde.
Bak bu da aynı. Fiyatlar aynı.
900 hepsi aynı.
Şöyle modellerine bakalım. Şunları gene koymamışlar. Neyse. Güzel.
Nazar mı değdi? <laughs> Ay bunda var işte 1600.
Nazarım değdi. Hı, var var.
Dur bakayım.
Şu 1600.
120-180'miş şu.
Çok güzel şu.
Abi bir şey değil mi? Bunun rengi çok güzelmiş.
Çok tatlı. Bak şu da güzel.
Aa şey gibi. Şu da çok hoş. Bu.
Hı hı.
Bunlar aynı zaten 1600.
Aynı aynı.
120 180.
Şu 1200.
Bak o 1200 2000 2000 şu 2000.
Yok 1900.
Yani 1999. 120 180 <laughs> aynen.
2000 2000 doğru.
Şu 1569. Bunların niye fiyatı değişiyor ya? <laughs> Aynen.
Çünkü kaliteleri farklı, desenleri farklı.
Olanları söyleyelim şöyle fiyatları.
Ha, şeyleri farklı yani.
Tam böyle galiba. Şu en alttaki ne? Şunlar <laughs> güzelmiş ama bunların da fiyatı yok aynen.
Onlar güzel de fiyat yok.
Tamam böyle.
Şunlar güzel ha.
Yani çok halı gösterecek zaten.
Şunlar.
Güzel oldu bence.
Neyse sıkılmasınlar.
Şöyle bir tane kamp sandalyesi de var. Bu da 380 TL'ymiş.
380 TL.
Hı hı.
Güzelmiş. Şöyle ikili paspaslar gelmiş. 400-500 lira bunlar da. Koçtaş'a. Bunları da bir gösterelim. Bakalım onların farklı.
Aa onun farklı şeyi de var bak deseni.
Onlar da 500. Hepsi 500.
Aynı fiyat aynen.
Bak şunlar var farklı.
Bakalım sırayla.
Göster. Fiyatları bunun.
Şöyle. Bunlar niye pahalı? İkili bunlar. 760.
Onlar da ikili.
Evet.
Hepsi ikili. Bunlar 765. Bunlar biraz daha kaliteli. Bak 765 bu taraf.
Aynen. Hızlıca şöyle göstereyim de.
Göster göster. Şöyle göster. Bir sürü çeşit. Bak şöyle fırsat ürünü var. 240 santim yeşil membran mutfak ankestra. Kaç paraymış? 32.999 lira. Çok güzel ya.
Hı hı.
Fırsat ürünüymüş.
Şu da şeymiş bak ada.
Bu ada da 17.500 lira.
150 santim.
Bu ada da çok hoşuma gitti ha.
Şöyle dolapları var.
Bak ne güzel.
Şununla takım işte bak arkadakiyle aynı şeyi yapmışlar.
Aynen. Çok güzel mesela böyle takım olabilir. Şöyle çok güzel koltuklar gelmiş.
Tamam önce koltuklara bakalım.
Bir dakika, görelim gene. Değişmiş bu koltuklar biz gelmeyeli.
Mesela bu model ne diyor? İkili koltuk, ahşap ayak, fitilli kadife kemik 28.000.
28.000. Bak şöyle çok güzel. Şu bir de şuna bakalım. Bak bu da üçlü koltuk ahşap ayaklı kadife çağla yeşili.
Hı hı.
28.530 lira. Ben şunu beğendim ha.
Evet evet bence de o güzel.
Çok güzel. Ahşap ayaklı. Şöyle sehpa takımı var. Şu ikisi. Masif meşe ikili orta sehpa takımı 24.180 liraymış bunlar. Bunlar biraz pahalı geldi bana.
Bana da öyle geldi.
Bu takım da yeni gelmiş arkadaşlar. Şöyle açılır masa açık meşeymiş.
Hı hı.
370 lira.
Güzel görünüyor.
Sandalyeler de içinde bence takım.
Aa, evet. Çünkü ayrı bir fiyat yok.
Aynen. Çünkü öyle. Bak şurada da yazıyor ya. Fitilli kadife kemik.
Hayır, sandalye farklı. 8202, 8220 diyor.
He, sandalye fiyatları ayrı, ayrı.
Aynen aynen. Bu sadece masanın fiyatı.
Bu masanın fiyatıymış. Aynen onu da söyleyeyim. Geldik. Asıl burada fırsat. Bak bu ürüne geçerliymiş. %20 teşhir indirimi uygulanacakmış. Mesela bu. Kelebek açılır masa 75'e 120 set diyor. Masa set yani sandalyeleri de içinde.
Evet, hepsi içinde.
Bunun fiyatı da 14.298 lira. Ayrıyetten %20 indirim de olacak. Aslında bu güzel biliyor musun?
Hı hı. Evet.
Şu arkadakini bize söyleyelim. Nasıl?
6999. Şöyle.
Şu sette. Bence bu pahalı. Siz ne düşünüyorsunuz? Şu uygun. Şu önce gösterdiğim. Karen masa seti var arkadaşlar. Bu da 31.999 lira. Sandalyeleriyle birlikte.
Hı hı.
Tam takım.